Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın dizi çekimleri sırasında paylaştığı muhteşem kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun, yakışıklı oyuncumuzun birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerini, en karizmatik paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.